Ne yapıyorsunuz siz burada?
Anne. Anne bak bize gözüme bak.
Senin bu halin ne?
Anne.
Senin bu suratın ne? Saat kaç? Saatten haberin var mı? Uyku saatiniz geldi. Sen kendini kedi yapmışsın.
Hayır.
Sen ne yaptın kendine? Allah'ım şunlara bak ya Allah'ım. Gece 12 olmuş, sizin çoktan uyumanız lazım. Kedi mi oluyorsun sen şimdi? Kedi kız mı oluyorsun sen şimdi?
Gele.
Anlamadım ben. Siz ne oluyorsunuz şimdi?
Gele.
Burnunu da boya.
Benim uykum yok. Gel gel.
Kim görecek?
Hadi baba görmesin.
Kim görmesin?
Baba.
Baban görmesin değil mi anneciğim? Evet.
Çık.
Her şeyi annen görsün ama babanız hiçbir şeyi görmesin.
Hira.
Evet.
Anne bak ne yapıyor?
Çok güzel bir kedi oldun anneciğim.
Ben?
Gerçekten müthişsin. Bakayım sana da. Sen de müthiş bir kedi olmuşsun.
He?
Evet. Gerçekten güzelsiniz. Çok güzel olmuşsunuz.
A k k k k k k.
Şuradan da bakalım. Evet, görüyorsunuz değil mi? Bu ne hali? Allah'ım bu ne hali ya?
Hira.
Yüzünü boyuyor. Şuraya bak. Aa, çekme kardeşinin saçını, dur. Allah! <laughs>